Ne anlatmıştık biraz önceki videoda? Ha, sinsilik anlattık. Terazileri de anlatmak istiyorum. Ben şimdi bu benim anlatmış aldığım astroloji matematik gibidir. Yol, yani hız eşittir yol bölü zaman gibidir. Kuralları vardır, basittir. Size göre zor olabilir. Ama ve lakin yengeç, akrep, balık için, pardon, terazi burcu da geçinemeyen kimseyle geçinemez. İşte videolarımın altında işte oluyor, yorumlar oluyor. Paylaşımlarımın altında yorumlar oluyor. İşte sen al terazi, ben şöyle terazi manyak tanıyorum, böyle terazi manyak tanıyorum. Matematik şu. Terazi burcuyla geçinemeyen kimseyle geçinemez, hatayı kendinde arasın. Burada istisna ne? Ee, psikoloji. Her burçtan olduğu gibi bir insanın bipolar, borderline, paranoyak, şizofren, nevrozu, psikozu olabilir. O K B'si olabilir. Bir şeyler bir şeyler olabilir. Benim anlattığım bunun dışında bir psikolojik sorunu yoksa terazi burcu uyumludur. Uyumlu olma kafasındadır. Başka türlü yapamaz. Kavga etmeyi sevmez. Tartışmayı sevmez. Sevgiyi, neşeyi, güler yüzü, rahatı, huzuru, pozitifliği sever. Sen Koç Aslan Yay olarak terazi burcuna karşı bencillik edersen, dominant baskın yaparsan, kontrol altında tutmaya çalışırsan baskıyla, zulümle, zulümcü bunlar çünkü.
Egoist egoist konuşursan, fazla fazla konuşursan, dinlemezsen, kaba olursan, kabalık var bu yayda, koçta, aslanda bir kabalık var. Kadın da var, erkekse de var. Bir kabalıkları var. Nezaketli bu burçlar değiller. Prenses değiller. Bunlar ancak savaşçı prenses olabilir. Normalde bir saray prensesi, Koç Aslan Yay burcu, Yay, Koç Aslan Yay burcunda saray prensesi Harvard, Stanford Üniversitesi mezunu, okumuş, kültürlü, nezaketli bir prenses değillerdir. Kral da değillerdir. Bunlar biraz savaşçı. Böyle biraz Koç Aslan Yaylar biraz böyle bir e, ekstrem, ekstrem sporları olan, ormandır. Bu tarz biraz korkusu olan sporlarda böyle biraz vahşidir yani. Öyle çok nezaketli bir burç değildir. Ama o zaman da terazi burcu senin yanına sokmaz. Eğer yanındaysan, evlenmişsen biraz bu hareketlerinden rahatsız olur. Oğlak Boğa Başaksan e, terazi burcu eleştiriye gelmez. Eleştirmeyeceksin. Oğlak Boğa Başak burcu çok eleştiriyor. Çok konuşuyor. Onu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Negatif. Hep negatif, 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 mükemmeliyetçi. Terazi burcu böyle çok sıkmaya, darlamaya gelen bir burç değildir. Dediğim gibi nazik ve nezakete önem verir. Bu Koç Aslan Yayın, pardon, Oğlak Boğa Başak Burcu'nun bir zamanlar, ilk zamanlar belki flört aşamalarında nazik ve kibar gibi gözükebilirler ama Oğlak Boğa Başak Burcu da nazik, bir kibar bir burç değildir. Dan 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 konuşur. Alakası yoktur özellikle. Dolayısıyla bu terazi burçları için sıkıcıdır, üzücüdür. Yanına yaklaştırmaz. Yanındaysa da mutsuz olur filan. Yani burada hani terazi burcu işte şöyleydi, şöyle çapkın, böyle çapkın, şöyle flörtöz filan filan. Şimdi basit. Huzur vereceksin, neşe vereceksin. Sorumsuz Barbaros. Ne yapacaksın sorumsuz? Sorumsuz. Zorla mı sorumlu yapacaksın? Zorla mı yapacaksın ya? Nasıl olacak bu? Nasıl mutlu olacaksınız? Terazi burcunun önemli tabii. Yükseleni Oğlak Boğa Başaksa farklı bir şey. Yengeç Akrep Balıksa farklı bir şey. Koç Aslan Yaysa farklı bir şey. İkizler Terazi Kovaysa farklı bir şey. Onun yükseleni önemli terazi burcunun ama Yani şu kesinlikle yok. Terazi burcu çok çapkın. Abi sen o zaman Koç Aslan Yay'ı görmemişsin. Yani Koç Aslan Yay'ın, Kova'nın, ikizlerin bana göre ilk terazinin çapkınlığı, e, flörtözlüğü altıncı sırada geliyor. Yani e, açık ara Koç ve Yay. Açık. Onlar önde ikisi. Koç bir, arkasında Yay. yedi sekiz metre arkasında Aslan burcu. Kova ona yetişir. Hani Kova bazen geçer Aslan'ı, bazen geride kalır. İkizler Aslan'ı bazen geçer, bazen geride kalır. Sonra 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 terazi gider yani çapkınlık kadının da erkeğin de olayı bu. Özellikle erkeklerde olay bu. E şimdi sen ama dediğim gibi e, terazinin de sen ne sanıyorsun yani terazi insan değil mi? Onun düşüncesi fikri yok mu? Onun da kendine göre bir anlayışı var. Güzel seviyor. Uyum seviyor. Boyu poz, kılık kıyafet seviyor. Temizlik seviyor, hijyen seviyor, yakışıklık seviyor, güzellik seviyor, estetik seviyor, sanat seviyor, koku seviyor. Bunları seviyor yani bunları olmayınca da ne yapsın sana? Zorla mı olacak? Terazi burcunun atasözü. Zorla güzellik olmaz. Kıl sevmiyor. Bıyık sevmiyor. Kadın da bıyık sevmiyor. Ne yapacaksın? Koku sevmiyor kadında. Veya kadın da erkekte kötü, kötü koku sevmiyor. Koku derken kötü koku sevmiyor. Ter kokusu sevmiyor. Terazi burcunun dediğim bu ince. Erkeğinde de kadından da ince düşünceleri ve fikirleri ve bakış açısı var. Ne yapacaksın? Zorla mı? Kötü koku sevmiyor. Ne yapacaksın? Kıl sevmiyor. Zorla mı yani? Olmadı diye kötü mü oldu? Terazi burcu flörtöz. E seni sevmedi, başkasına baktı diye kötü mü oldu? Göbeğin var senin. Yapmasaydın göbek, yemeseydin homili gırtlak. Bir buçuk döneri yerken iyi. Bir buçuk pide yerken iyi. Yeme. Az ye. Az yemek sağlıktır. Sen öyle diyorsun Barbaros Bey de işte benim terazi burcu tanıdığım var. Kadın erkek şişman. E tamam o şişmansa şişman. Ama zayıf seviyor. Zayıf, zayıf da sevmiyor da zayıfta da estetik yok. Normal. Balık etli seviyor. Güzel olacak. Kadın güzel olacak abi. Yüzü güzel olacak. on üzerinden sekiz olacak. dokuz olacak. Terazi burcu erkeği güzel kadın seviyor. Ne yapacaksın? Zorla mı yani? Terazi burcu uzun boylu kadın seviyor. Estetik seviyor. Terazi burcu kadın da öyle. Estetik yakışıklık seviyor. Zorla mı? Seni sevmedi istemedi diye. Geçen gün Instagram'da işte canlı yayında da o koç burcu kadına da anlattım. Bir iki saat. Şöyleymiş işte böyleymiş işte koç üzeri koç, ay burcu yay kadın. Terazi burcu flörtözmüş işte ona bak, onun yanında başkasına bakıyormuş. İki saat onu konuştuk. Terazi, e, koç üzeri koç, ay burcu yay kadın da canlı yayında. İzleyiciler de herkes gördü yani. Canlı şahit. Senin bencilliğini çekmek zorunda mı? Car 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 car, hırçın, sırtlan.
Çakal, dominant, baskın. Çekemez ki terazi burcu. Başkasına bakar tabii. O kadar nazik ve kibar bir burçtur ki sen git seni istemiyorum da demez. Sen git diye başka kadına o yüzden baktı o terazi burcu. Seni kızacağını biliyor. Kavga etmek zorla mı? Kavga etmek istemiyor. Ne yapacaksın? Zorla mı? Adam bıçaklamak istemiyor. Yüzünde faça olsun istemiyor. Zorla mı yani? Bu kadınların da işte böyle erkekleri bir psikopat yapısı var. Sert olacak. E, duvardan duvara şey yapacak beni. Bir duvardan bir duvara çarpacak. Götür, götürecek beni. Bir duvardan bir duvara götürsün. Nerede götürsün? Şeyin üzerinde götürsün. Onu istiyor. Hani ne, ne yapsın Barbaros Bey? Duvardan abi duvarda soksun. Evet. Hani soksun derken e, elini cebine soksun. Eli cebindeyken hani soksun, oturtsun oraya. Ondan sonra şeyinin tepesinde o duvara götürsün. Orada da bir kırbaçlasın. Onu istiyor. Kardeşim dağda mı yaşıyoruz? Magandada mı? Maganda mağarada, mağarada mı yetişelim ya? Ne yapalım? Çoluğumuzu çocuğumuzu mağarada mı yetiştirelim? Ne yapalım yani? beş yaşındaki çocuğumuzu haltere mi alıştıralım? Erkek çocuğumuzu. Sizin gönlünüz olsun diye. Sizin bilmem, bilmem nerenizin şeyinizin oranızın e, keyfi yerinde olsun, keyfi yerinde olsun diye. Ne yapalım yani? Terazi burcu çocuğumuzu psikopat mı yetiştirelim? Ne istiyorsunuz yani? Biraz sonra Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nu anlatacağım. Güç seviyorlar, güçlü erkek seviyorlar. Güçlü, güçlü erkek olunca sen güçlü erkeğine bakıyorsun. Onun potansiyeline bir şeyine, e, penisinin şeyine bakacaksın. Potansiyeline bakacaksın. Erkeğin cinsel potansiyeline bakacaksın. sekizinci ev konusu. sekizinci evinde güneşi varsa, Jüpiter'i varsa iyi. Satürn'ü varsa ne bakacaksın? Bilemezsin ki onu. Onun için bu terazi burçlarıyla hani geçinemiyoruz. Şöyle diyorsun Barbaros Bey, böyle diyorsun Barbaros Bey. Sen Koç Aslan Yay burcu kendine bakacaksın. Bencilliğine. Çakallığına baskın bir şekilde böyle çakalca baskın. Aa, aa, öyle hart hart. Koç Aslan Yay burcu anladın mı? O Koç Aslan bir hart. Özellikle Koç. Terazi istemiyor abi. Hart hurt sevmiyor terazi. Beyin, beynin yok mu senin? Bu cümleyi anlayacak hart hurt sevmiyor terazi burcu. Ne yapacaksın? Bir Barbaros başkasına bakıyor. Bakacak tabii. Sana mı baksın? Çakal. Çakal sevmiyor. Geyik seviyor. Geyikler güzel hayvan ya. Şey pardon, ceylan. Ceylan seviyor. Güzel hayvan. Kelebek seviyor. Kuş seviyor. Terazi burcu.
Köpek seviyor. Güzel köpek seviyor. Güzel kedi var. Onu, güzel kuş var. Seviyor. Çakal sevmiyor. Tilki sevmiyor. Bunlar yırtıcı hayvanlar. Terazi burcu yırtıcı hayvan sevmiyor. Sevenler de vardır da genel yüzde doksan dokuz terazi burcu yırtıcı hayvan. Kötü hayvan, pis hayvan, domuz gibi, domuz hayvanı, pis hayvan domuzu, domuzu, domuz pis olduğu için sevmiyor. Ne yapacaksın? Zorla mı? Terazi burcu başkasına bakıyor Barbaros, flörtöz. Bakar, korkmazsan sen de. Güzel seviş. Duşunu, duşunu yaptın mı sen? Hadi temizsin memisin, konuşmasını bile ağzından, ağzından iki, iki güzel güzel kelime çıksın. Güzel cümle kur, güzel yemek yap, öküz. İki şıkır şıkır giyinmesini bil, iki şıkır şıkır süslenmesini bil. Ne yapsın? Başkasına flörtöz ne yapsın? Adam böyle seviyor. E Barbaros Bey sen öyle diyorsun da söylemiyor. Söylemez, nazik. Kavga etmek istemiyor. Kalbini kırmak istemiyor. Kötü bir şey mi yapıyor? Sen şöylesin böylesin. Sen ama şişmanladın. Götün, götün, götün kocaman oldu. Memelerin yere, yere, yere değiyor demez. Kötü bir şey mi yapıyor demedi diye. Ağzın kokuyor demiyor sana. Horluyorsun demiyor sana yengeç, e, terazi burcu. Kötü bir şey mi yapıyor? Demiyor diye suçlu mu oldu? Kötü mü oldu? Desin mi bunlar? Onu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Kendine bakacaksın. Terazi burcuyla anlaşamıyor isen kendine bakacaksın. Soracaksın terazi burcuya. Hayatım diyeceksin. Niye kızdın? Hani ne oldu? O sana söyler. Kibar bir dille söyler. İlla benim gibi e, iletişim biliyor, bilmiyor olabilir. Ben hangi cümleyi, hangi burca, hangi sertlikte, hangi tonda söylemem gerektiğini bilirim. Ama terazi burcu bilmez. O aynı tonda. Kendi sakin, sevgi ve barış, yani kendi tonunda sesini yükseltmeden. Terazi burcu kahkaha, kahkaha atarak güleni sevmez. Abartılı abartılı güleni sevmez. Bağırarak konuşanı sevmez. Nazik, kibar insan. Bu onun duygusal olduğu, yengeç, akrep, balık burcu gibi duygusal olduğu anlamına da gelmez. Mantıklıdır. Ama hassas mantıklar, mantıklardan. Hani in, duygusal gibi değil. Huzur, sakin. O öyle bir şey. Öyle bir sanat yani. Sanat dediğimiz bir şey işte o. Öyle bir şey ya. Sanatsal bir kibarlık, sanatsal bir e, üslup. Bağırmak yok, e, kabalık yok. Nezaket var. Nezaketin içerisinde sadece davranış yok. Neza, e, nezaketin içerisinde sadece e, e, cümleler, sözler yok. Nezaketin içerisinde cümleler var, sözler var. Nezaketin içerisinde e, üslup var. Nezaketin içerisinde davranışlarla bunu bütünlemek var.
Bayılır. Buna, buna bayılıyor. Sen car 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 car. Sen dar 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 dar. Sen dır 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 dır. E terazi burcu Barbaros Bey çapkın ona baktı buna baktı. Ne yapsın? Ne yapacak başka? Yüz kere mi söyleyeceğiz? Sevmiyor adam. Kavgayı, gürültüyü, tartışmayı, bağırışı, çığırışı, nezaketsizliği, düşüncesizliği, anlayışsızlığı sevmiyor. Bundan hoşlanmıyor. Bunun nesini anlamıyorsun? Nesini? Sonra terazi burcu şöyleymiş, böyleymiş. Yengeç, akrep, balık burcu darlıyor. Neredesin sen? Şuradasın, buradasın. Bir rahat bırak. Rahat bir burçtur terazi burcu. Sabah uyumayı sever. Bırak uyusun. İşte benimle ilgilenmiyorsun da şöylesin de böylesin de terazi burcu benimle ilgilenmiyor. Var böyle. Ne yapsın adam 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 bir rahatına düşkün. Rahatına düşkün. Sen onu darlamakla nezaketsizlik yapmış oluyorsun. Darlamakla nezaketsizlik yapmış oluyorsun. Onun, onun zamanının nezaket nedir? Zamanında. Zamanı güzel kullanmaktır. Yani nezaket icabı. Hani bu gece uyuyor. Yani şu anda uyuyor. Uyuyor mesela veya hasta veya işte. Çalışıyor şu anda. Nezaket lazım. Her yerde lazım. Sen adamı darla, işte, işte darla, gece darla, orada darla, burada orada darla, tuvalette darla, yemek yerken darla. E, terazi burcu Barbaros Bey döner mi? Yarra, tövbe, şey, sinir ettim başına. Neye dönsün? Nezaket çok önemli. Nezaket demek düşünceli olmak demektir. Nezaket demek anlayışlı olmak demektir. Nezaket demek olgun olmak demektir. Nezaket demek onu düşünmek demektir. Ne yapıyor, ne ediyor? Yani saygı gibi, saygı, tam saygı da değil de saygı gibi bir şey. Ama tam öyle değil. E, saygı da resmiyet var. Bunda samimiyet de var. Samimiyetli, samimiyetli bir güven içerisinde olmak var. Terazi burcuna karşı samimiyetli bir güven içerisinde olmak gerekir. Sen onu bir yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Terazi, yengeç, akrep, balık burcu olarak darlıyorsun, darlıyorsun. İşte, güçte, tuvalette, gece uyurken, hastayken bilmem ne, o terazi burcu bana döner mi? E döner, döner, döner. Oğlak, boğa, başak burcu darlıyorsun, darlıyorsun. Dandan ne konuştuğunu, kulağı, ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Oğlak, boğa, başak burcu ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Duysa da kendi kendine dediğini anlamıyorsun, bilmiyorsun. Karşındaki terazi burcu ondan sonra gitti bana döner mi? Koç, aslan, yay burcu zaten e, sinirinden, öfkeden olmaz. Öğreneceksiniz de işte. Beni üzdüklerinizle kalacaksınız.